Yeni bir haftadan herkese merhaba. Şimdi göçebenin yanına gideceğim. Şu an kaynak yapıyorlar. Başlamışlar kaynak yapmaları yapmaya. İşlerini bitirecekler işte su depolarının. Ama ondan önce yarın Allı Turna'yı muayeneye sokacağız. Allı Turna'nın muayeneye girmesi çok önemli. Hem ben öğreniyorum şu anda muayene neler eksik, neler yapılması gerekiyor. Mesela Allı Turna'm karavan olmayacağı için takograf gerekiyormuş. Bu takograf konusu da çok enteresan. Hususi bir otobüs olacak bu. Ticari amaçlı kullanılmayacak. Şehirler arası gezeceği için bunu istiyorlarmış. Ama S R C'n yok. Nasıl olacak bu işler? Enteresan bir açık ve saçmalık var. Bunu tam anlamış değiliz. O yüzden şimdi bir takograf yeri var. Oraya bakmaya gidiyorum. Ondan sonra da arabayı yapmaya devam edeceğiz. Haydi.
Burak abi araç buraya gelecek. Elektronik takograf takılacak.
Tamam.
Yani doksan beş model ve altına elektronik takograf takılıyor.
Tamam.
Dijital takograf zorunlu değil.
Tamam.
doksan, doksan altı model ve üstüne e, dijital takograf takmak zorunlu.
Tamam.
Araç gelecek, işini halledeceğiz.
Egzoz da yok bizim.
Egzoz emisyon yapıyoruz, onu da hallederiz.
Tamam. Onu da hallederiz. Tamam. O zaman sabah kaçta geliyorum?
Abi sekiz buçukta açıyoruz.
Tamam. sekiz kırk beşte poğaçalarla buradayım.
Bekliyoruz. Tamam abi.
Tamam.
Tamam. Kesene bereket abi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
<sighs> Fatih'in yanından da ayrıldık. Yarın sabah oraya gideceğiz. Arabayı alacağız. Egzoz emisyonu filan anlattı zaten. Ben şimdi gidiyorum. Göçebenin yanına gidiyorum. Su depolarının işleri ne olmuş onlara bir bakalım. Görüşürüz. Son kaynakları da bitiyor. Su testini yapacağız. Suat abi.
Evet.
Dua et abi, muayeneye gidiyoruz.
Hadi bakalım. İnşallah geçersiniz.
İnşallah abi. Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ama plakayı değiştirmedim. Araba, araba Ankara'dan geldi.
E,
Burada tescil ederken otuz dört yapalım dediler. Yok dedim, plaka kalsın.
en çok nereden nereye gittin abi bu arabayla?
Plaka kalsın. Çocukluğum bunun içine geçti.
Hı hı.
Kalfalığım bunun içine geçti. Ustalığım.
Bunun içinde geç.
Ondan sonra Tarabya Otel'in bir tane üç yüz ikisi vardı. yetmiş dokuz. iki milyon altmış liraya o arabayı aldım zevkime.
Sene?
Sene doksan bir doksan iki senelerdir.
Evet.
Çok anılarım var.
Bak şimdi.
Hem ustalık olarak hem kullanma olarak.
Herkesin de bir hatırası var. Biraz önce de bir arkadaşımız yazmış. Diyor ki Kırıkkale Belediyesi'nde kırmızı otobüsler vardı doksan üçte falan. Sonra yerlerini minibüslere bıraktılar. Kapıdan girdiğinizde o an geldi aklıma. Soğuk kış günü elinizde bilet ile otobüse binersiniz. Sıcak olacağını düşünerek. Ama o da soğuktur.
Evet.
<laughs> Sonra bileti mekanizmaya atarsınız. Makine çalışarak onu çöpe çevirirdi. Zordu belki ama çok güzeldi diye yazmış. Şimdi herkes tabii bir şekilde üç yüz iki ile hatırası var.
Çok.
Belli bir yaştan sonraki özellikle. Yani çok hoşuma gitti.
Takograf dünyası e, Sancaktepe'deyiz. Verdin mi gazı?
Zaten ben hastaneye gittim, doktor baktı yüzüme, geç hemen dedi. on iki saat geçiyor ondan sonra.
Tamam, sayaçlar da çalışıyor.
Tamam.
Gece bir kötü geçiyor, sabah bir kalk.
Buzla gitsek herhalde.
Tabii. Selam veriyorum, biraz sesli söylüyorum.
Devam edelim. Şimdi bu üzerindeki olan ne diyor?
Bakıyorum o dakika.
Şimdi bu siyah olan yerleri çizecek.
Evet.
Şu düz çizgi değil de zikzak çizecek.
Evet.
Şimdi sen bunu test edeceksin simülatörle. Hareket etmemize gerek yok.
Hı hı. Evet. Böyle bir beş on dakika çalışsın.
Tamam.
Sonra kağıdını kontrol edeceğim.
Kağıdı kontrol edeceğiz. O, o doğruysa o kağıt, o zaman bunu işleyip bunu kullanabilirsin.
Tabii bunu kullanabilirsin.
Bunu işlediğimiz zaman
Şu anda bu çalışıyor, onu anladık mı?
Şu an çalışıyor da kağıdı kağıdı yazıyor mu ona bakacağız.
Kalibrasyonunu yapıyoruz sadece. Ha, yazıyor mu?
Kağıdı yazıyorsa sıkıntı yok.
Bir anda bu masraftan kurtulmuş oluyoruz.
Tamam. Neden diyorsun?
Umut ediyorum.
Çalışsın abi biraz, ben
<laughs>
<laughs>
beş on dakika sonra geri bakarım.
Umut ne demişler? Fakirin çayı. <laughs>
Vallahi işte çayımızda kaderimize razı bir şekilde bekliyoruz yani, ne yapalım?
Serhat abi çok hızlı gidiyoruz ha. altmış sekiz kilometre hızla. Vay be. Araba üç yüz on iki bin dört yüz altmışta. Ne oldu abi?
Zaman saati arızalı. Sadece düz çizgi çekiyor.
Düz çizgi çekiyor. Hangisi düz çizgi?
Şu.
Hı.
Yani bu kağıt dönmesi lazım içeride. Kağıdı çevirmiyor.
O zaman söküp bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Bakalım.
Tamam abi.
Bunu sökelim.
Ne oldu?
Allah'ım şuna bak, tompik tompik. Korkma, tamam, korkma, gidiyoruz. Ne yapacaksın şimdi Hasan abi? İçindeki...
Bir açacağım. İçinde zaman saati var, ona bakacağım.
Hı hı. Deminki yaptığın şeyin aynısı aslında, yirmi beş yirmi altı. Arkadaş dedi ki öyle takografı öyle taktırmak da olmuyor dedi. Şurada biraz tatlı yiyin dedi.
Bakalım.
Ya bize burma, burma bir tatlı var.
Diyar mı yoksa?
Onu biz paylaşırız.
Aynen abi, şöyle koyayım, bir de dondurma koyayım yanına.
Tamam. Tamam, sağ olasın.
Of of of.
Dondurmalı bir de bak. Kısmete bak, kısmete.
Kısmete bak var ya.
Afiyet olsun abi.
Vallahi Allah razı olsun.
Arif abi nereye?
Muayene istasyonuna, Pendik muayene istasyonuna.
Abilerim kolay gelsin size. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Pendik, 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 Pendik.
Yarım saat geciktik. İnşallah bir şey olmaz. Muayene istasyonundayız.
Kimliğim.
Bu sefer geçecek miyiz?
Var hanımefendi. Onu da veriyorum.
Türk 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 kalmasın, Türk Türk kalmasın. Oo, silecekler çalışıyor kaptan.
Evet.
Ya şurada bir, bir bozlak hikayesi var, görüyor musun?
Evet, evet.
Bir bozlak hikayesini tanıyor musun?
Evet, evet tanıyorum. Bizim bir bozlak hikayemiz var artık.
Keyfi nasıl yerinde var ya. <laughs> Neyse yemekleri hazırla.
Bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Şimdi Türk Türklerde projeler hep birbirine aynı olduğu için.
<laughs>
Buradaki taş bile aynı. Bak bu boş beton mesela.
Aynı yerdeyiz.
Biz eskiden Türk Petroller'de bunu kullanıyorduk. Oradan biliyorum adını falan. Çok da severdim bu taşı. O yüzden aynı yerde, aynı şekilde oturuyoruz ama bu sefer netice aynı olmasın inşallah.
Ge- ge- geçecek miyiz?
<laughs> İnşallah netice bu sefer geçeceğiz inşallah.
Yani bundan öncekinde hele kardeş deyip böyle oturmuştuk. Ama bu sefer çok yorulmadan geldik aslında buraya.
Daha kendimizden emin.
Evet.
Dersimizi çalıştık.
Bu da böyle bir muayene hikayesidir.
Şöyle bir göstersene şöyle. Ya. Türk Türklerin arkası güzel esiyor.
Evet, oralar efil efil.
<laughs> Evet. Efil efil. Evet, çok şükür.
<laughs> O geçen günkü destansı şeyi bitirdik.
<laughs> Çok şükür. Onları bitirdik. Burak, Allah senden razı olsun tabii.
Senden de abi.
Bunların hepsini hallettin. Ee, ama yani şunu özellikle söylüyorum.
Senden de abi.
O geçen sefer o eksikleri bize yazan arkadaşa da çok teşekkür ediyoruz. Sonuçta hani seksen beş model bir otobüs satın aldık ve e, bir, bir buçuk saat kontrol etti. Tek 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 yazdı eksiklerini. Biz de onları giderdik. Çok ciddi bir şey yoktu ama içim çok rahat. Yani yola çıkacağız emniyetle, güvenle. Şimdi artık otobüsten içimiz rahat. Şimdi asıl işin böyle sohbetli, müzikli planlarını, programlarını yapmaya geldi. İşin güzel kısmına geldik. Vallahi çok rahatladım. Çok mutluyum.
Hadi bismillah o zaman.
Haydi bismillah. Evet dostlar, muayeneden geçtik. Plakayı ne yapacağız? Şunları abi güzelce şuraya. Evet. Ha, dost. Kaptan ehliyeti tak da ötmesin ya. <laughs> Yok yok bir şey yok ya, öyle geldik.
Ötüyor mu?
I said, baby, I know you're on a roll.
Vay kaptana bak, geniş geniş de ne döndü be. Bir an Opet'e gireceksin diye ödüm koptu da neyse.
You know we got what you need, baby.
Tamam böyle de. Tamam, tamam.
Evet. Gerçekten de üç yüz ikiyi yani ileri geri çok yaptım da yani ikinci, üçüncü vitese ilk defa attım.
Burası zor.
<laughs>
Burası çok zorlama olurdu.
Canını yediğim arabaya. Tamam mı? Ha.
Buralar niye böyle bıraktınız peki yukarıları?
Bak buradan temiz suya da e, delik açmışlar. Onu sordum. Niye temiz suya gider yaptınız? Temizlemeyecek misin dedi. Doğru diyor. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Yarın görüşürüz. See you tomorrow.
İnşallah. Abi Burak durum ne? Sen söyle bir bakalım. Şimdi benim hanım bekliyor bizi de.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I
Bugün arabanın altındaki balkonlar yapılacak. Yani dışarı çıkan balkon. Birazcık zor iş. Onun çizimleri falan bitiyor. Bakalım nasıl olacak. Bel rahatsızlığım yüzünden yüzmeye başladım. Uyku uyutmuyor, öyle bir bel ağrısı var. Ama çok şükür geçecek bu şekilde.
night. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Vay be. Allı turnayla göçebe yan yana geldi en sonunda. O kadar uğraşların sonunda ikisi de yan yana geldi. Son su depoları bitmişti ama son bir yerlere kaldı. Bir değişiklikler yaptık sisteminde. Merhaba. Ee, pis su gideri
When it rains, it pours.
birazcık daha uğraştık diyebiliriz ama bu daha iyi oldu.
Won't stop fighting to the very end.
Benim kadar bir şey ya.
Many men try to reach it. Many men have fell. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little.
Yani öyle bir savaş verdik ki bir şeyler ortaya çıkarıyoruz şu anda. Güzel bir şey oluyor. Ya öyle kolay değil ya ama güzel bir şey çıkıyor ya. Hem hafif hem böyle kullanışlı. Bir yere geldim, mühendisler bir şeyler çıkartıyorlar. Karnımız da çıktı. Ne var yemekte abi?
Yemekte taze fasulye, çorba, pilav.
Of. Oo. Hadi. Evet işte bu da alttaki çekmecemiz.
Evet. Böyle çekeceğiz. Altta dört metre iki metre gibi bir şey. Böyle rulmanların üzerinden kayarak gelecek ve alttan da komple kapalı. Ayaklarımız da bunlar. Bu şekilde inip çıkacak ayaklar. Evet, şimdi alttaki çekeceğimiz platforma Mükremin abi şimdi onlara son dokunuşları yapıyor. Kendi yaptığımızda birazcık sıkıntı gördü. Onlara bakacak şimdi. Öyle kolay değil bu işler.
This side and support maybe here. Yes, yes. This level here. Reference.
Hataya mahal vermemek için tekrar üzerinden geçildi projenin. Onaylandı aslında proje her iki taraf için. Bu platform üzerinde biz bildiğiniz yaşayacağız. Kışın, yazın üzerinde oturacağımız bir platform olacak ve ayarlanabilir bir platform olacak. O yüzden birazcık meşakkatli. Arabanın altı da çok enteresan. Çekimlerde gösteririm onu. Bildiğiniz böyle açılar falan var. Aslında ben şimdi e, bu süreç içerisinde bir üç dört gün üç dört gün e, çizimdi, işte diğer işlerde uzayacak. Ben bir İdil'i arayayım. Diyeyim ki İdil, hayatım, biz uzun zamandan beri bu kadar çok İstanbul'da kalmadık. Yani biz İstanbulluyuz ama İstanbul'da yaşamıyoruz normalde. Bir İdil'i arayayım da bir tatile. Ne haber canım?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi. Bacağımın arasında Troya. Yatakta uzanıyorum.
<laughs> İyi dinlenmeler. O zaman e, sana bir sürpriz vereyim mi?
Evet.
Bavulunu hazırla.
Vallahi mı diyorsun?
Hadi bavulunu hazırla.
Ana.
Nereye gidelim?
Ne- Nereye gideceğiz? Şeye gideceğiz ya.
Nereye?
Sülüklü Göl'e.
Ha? <laughs> Oradasın yani. İyi tamam, hadi bavulunu hazırla. Sülüklü Göl'e gidelim.
A- Ya bir dakika anlat ne oldu?
İyi yani şu an çizimi mizimi bitirecekler işte. O zaman diliminde e, bir boşluğumuz olacak. Bizim de bu İstanbul'da bir işimiz yok. Ay sıkıldık da sen de çok sıkıldın.
Ha.
İyi hadi geliyorum, kapat geliyorum.
Dur bir. Şey doktora ne diyeyim?
Doktora, aa biz kontrolümüz var.
Aha.
Bilmiyorum ki, ara bir konuş bakayım çıkabilir miyiz de.
Çıkın dedi ya. Şey o zaman. E, pazartesiye alayım randevuyu.
Ha, ona göre konuş bakalım.
Olur.
Olur tabii, benim için problem yok.
I've been losing lots of keys.
Özlemişim böyle çekim yapmayı değil.
I don't know what that means, but maybe
Çok güzel ya, sis geliyor.
can't be locked. I'm breaking out of boxes, I'm taking off these chains. Don't need your expectations. No, I'm building my own name. Don't lock me up, don't lock me up. I've got so much more to give. Don't lock me up. Am I not enough?
Nereye geldik ya?
Ya çok iyi ya. Yavaş lan, yavaş.
Hayır. Ah. Ya sen sen eşek misin? Geçen selde bu taşlar, yani burası nereden baksan bir metre büyümüş mü aşkım?
Ha, yükseldi.
Bayağı yükselmiş. Burası aşağıdaydı. Şuraya bak. Suyla sıfırdı burası.
Yukarıdan taşlar inmiş.
Selde bayağı bir taş gelmiş buraya. Yani doğa kendi kendine her şeyi değiştirmiyor, güzelleştirmiyor mu? Burada bir evimiz olsa. <laughs> Sıkılır mıyım? Vallahi sıkılmam.
Sıkılmayız.
Ben sıkılmam.
Bütün milli parkı gezeriz her gün.
Vur. Mantar var, yer misin?
Bayağı çeşit mantar var.
Hadi değil. Jungle'da kaybolacağız. Tut şunu.
Dur dikkat.
Merhaba mantar annesi.
Merhaba. Şey, doğa iyi değil mi, gelebiliyor?
Geliyor geliyor.
Geliyor arkamda.
Doğa bizden daha iyi geliyor.
Lock me up, don't lock me up. I've got so much more to give. Don't lock me up. Am I not enough for you to see me?
Sülüklü Göl'de toplam dört tane göl var. Hepsi birbirinden efsane. Yani buraya gelirseniz Ala Glamping'de isterseniz kalın, isterseniz kamp yapın ama ateş yakmak yasak. Ya da kahvaltı için gelin, yine ateş mangal yasak. Ama her şekilde yani en az bir iki gününüzü ayırın deriz.
En az.
En az. Çünkü yetmez. O kadar güzel manzara var ki bak şimdi bakıyorsun, sonra şurada sohbet ediyorsun, arkana dönüyorsun, tekrar baktığında manzara değişebiliyor. Zaten Bolu'nun havasını söylemeye gerek yok, harika.
Key to my success has always been me. Invested in myself, and now I'm free.
Been kicking down the door, 'cause they all were make believe. Yeah, they all were make believe. Don't lock me up, don't lock me up.
Good morning. <laughs> Kaç gün oldu? Dört gündür buradayız ha.
Günaydın.
Günaydın. Dört gündür buradayız.
Dört gündür buradayız ve şu anda yeni çekim için, hani YouTube için GoPro'yu ele aldık. Ondan sonra
İlk geldiğimiz gün güneşliydi. İki günden beri yağmurlu.
Ala Glamping'e geldik işte, Sülüklü Göl'deki. Burası harika bir yer. Bu kaçıncı gelişimiz zaten. Çok sevdiğimiz bir yer. Dostlarımızın yanına geldik. Sonunda evdeki o kırmızı koltuktan kalktım. Enerjimi topladım. Burak sağ olsun. Öyle işte.
Hadi o zaman birazcık gezelim mi?
Gezelim canım.
İyi hadi bakalım.
Dın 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 da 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 dın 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 da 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 da.
Hadi kalk kalk.
Bir şey diyeceğim. Ay hiç gerek yoktu.
I've got so much more to give. Don't lock me up. Am I not enough for you to see me? I'm breaking out of your mold. Key to my success has always been me. Invested in myself, and now I'm free.
Ee,
Been kicking
avokadosuz da kahvaltı yapmam ha.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Ormanda mutlaka.
<laughs>
Don't lock me up.
Canımın içi.
Ha canım.
İyi ki geldik.
Ne rahatladık mı?
Teşekkürler.
Gözüme şey kaçtı.
Don't lock me up. Am I not enough for you to see me?
Ben ben de azar azar böyle kızıyorlar.
Yalan böyle böyle diyen daha çok yer değil mi aşkım? <laughs> Be- bereketi sofrada.
Kendine gidip küçük bir tabak alıp gelir misin?
Hadi afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.